Çocukta e, temel yaşam desteği ve O E D uygulamasını izleyeceksiniz. E, şimdi tekrar e, siz bir yönlendirelim. Daha biz uygulama başlayalım.
Evet, herhangi bir gezer çocuk yer yatıyor. Burada bir müdahale yaparsın.
Evet, geldik olay yerine. Çocuğumuz yerde yatıyor. Öncelikle olay yerindeki işte kalabalık bir olay yeri, bir kurum içerisinde hemen kişileri bilinçlen, hemen onlara söylüyoruz. Ben ilk yardımcıyım diyor. Daha sonra kendimizi tanıtıyoruz ve orada eğer onam almamız gereken, yani izin almamız gereken birileri varsa hemen onunla iletişim kuruyoruz. Ben ilk yardımcıyım, çocuğunuza yardım edebilir miyim diyoruz. O izin verdiği takdirde hemen hastaya yaklaşıyoruz. Beni duyuyor musun diye sesli uyaran veriyoruz çocuğa. Eğer çocuk sesli uyaranımıza cevap vermiyorsa omuz başlarından bastırarak ağırlı uyaranımızı veriyoruz. Çocuğum beni duyuyor musun? Beni duymadığını anladığım anda hemen yine olay yerindeki birinden, en uygun kişiden bu noktada destek alıyoruz. Kırmızı gömlekli beyefendi, siz lütfen yüz on ikiyi arayın ve kırmızı tişörtlü beyefendi, siz de kurum içerisindeki O E D cihazını bize hemen yetiştirin diyoruz. Bu noktada hemen yapacağımız şey A B C'ye geçmek. A B C'ye geçiyoruz. Hemen hastanın, hastamızın e, hava yolu açıklığını sağlamak için ağzını yanaklarından bastırarak bastır, bakıyoruz ağız içerisine. Eğer ağız içerisinde e, hava yolu açıklığını bozacak bir şey varsa süpürür gibi ya da e, şöyle silerek e, işaret parmağımızı onu oradan alıyoruz. Baş çene pozisyonunu vererek tam bir hava yolu açıklığını sağladıktan sonra on saniye boyunca bak, dinle, hisset yaparak nefes kontrolü yapıyoruz. Eğer çocuk nefes almıyorsa hemen iki tane kurtarıcı solukla temel yaşam desteğimize başlıyoruz. Çocukta e, yarım ciğer dolusu üflememiz gerekiyor. Bu şekilde burnunu tutuyoruz, baş çene pozisyonunu veriyoruz, ağzın içerisine yarım ciğer dolusu üflüyoruz. İki tane işaret parmağımızın birisi göğüs kemiğinin başında, diğeri göğüs kemiğinin sonunda olacak şekilde göğüs kemiğini işaret, işaretledikten sonra göğüs kemiğinin ortasını buluyoruz ve alt yarısına elimizin ayasını koyuyoruz. Elimizin ayasını koyuyoruz ve tek elimizle hastamıza temel yaşam desteğini uyguluyoruz. bir V, iki V, üç V, dört V, beş V, altı V, yedi V, sekiz V, dokuz V, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Hastamızın burnunu tuttuk. Yine ağzına iki yarım e, ciğer dolusu üfledik.
Yine göğüs kemiğini buldum. Orta alt yarısına elimin ayasını koydum. bir V, iki V, üç V, dört V, beş V, altı V derken hemen kurum içerisinde o esnada Oed cihazımızı bize getiriyorlar. Oed cihazımızı getiren kişiye tekrar soruyoruz. Oed cihazını kullanmayı biliyor musun?
Hayır bilmiyorum.
Bilmediği takdirde hemen temel yaşam desteğimizi kesiyoruz, yarıda kesiyoruz ve cihazımızı hemen açıyoruz.
It is a trainer device, not for defibrillation purpose.
İçerisinden çıkan petleri çıkarıyoruz.
Acil yardım çağrılarından emin olun.
Daha sonra bu petler birbirine değmemesi burada çok önemlidir.
Acil yardım numarası yüz on iki. Hastanın kıyafetlerini çıkarın ve göğsünü açın.
Bu yüzden eğer yetişkin pedi içerisinden çıkarsa bir tane pedi göğsünün ortasına ön tarafa, diğer pedi de baş, boyun omurga düzlemini bozmayacak şekilde sırtının tam ortasına yerleştiriyoruz. Daha sonra ped konektörünü takıp
Pedleri paketinden çıkarın.
elektrotları da pedlere takıyoruz.
Pedleri şekilde gösterildiği gibi çıplak göğüs üstüne yapıştırın ve iyice bastırın.
Bu şekilde takıyoruz.
Ped konnektörünü sokete takın.
Daha sonra cihazımız bizi yönlendiriyor.
Elektrotları kontrol edin.
Elektrotları, pedleri taktıktan sonra
Elektrotları kontrol edin.
hastamıza dokunmamamız gereken bir nokta var.
Elektrotları kontrol edin. Elektrotları kontrol edin. Hastaya dokunmayın.
Hastaya dokunmayın dedikten sonra elimizi havaya kaldırıyoruz.
Kalp masajı analiz yapın.
Orada bulunan herkesi uyarıyoruz. Hastaya dokunmayın diyoruz. Hastaya dokunmayın. Elimiz asla aşağı inmiyor. Herkes uyarıyoruz.
Şok tavsiye edilir.
Ve cihaz şok tavsiye ettiği noktada hastamızdan uzaklaşıyoruz.
Hastaya dokunmayın. Şok hazırlanıyor.
Hastaya bizim de dokunmamamız lazım. Hastaya dokunmayın diyoruz.
Şok için kırmızı butona basın.
Kırmızı butona basarak şok vermesini sağlıyoruz.
Şok uygulandı. Şimdi hastaya
Daha sonra yine göğüs kemiğini bulup tam orta alt yarısına tek elimizle göğüs kemiğine tekrardan kalp masajına devam ediyoruz.
kalp masajına başlayın. Kalp masajı yapın ve iyice kesmeyin.
beş V, altı V, yedi V, sekiz V, dokuz V, yirmi dokuz, otuz, bir V, iki V, üç V, dört V, beş V, altı V, yedi V, sekiz V, yirmi dokuz, otuz.
Hastaya dokunmayın.
Hastaya dokunmayın dediği noktada tekrar elimizi kaldırıyoruz.
Aritmik analiz yapın.
Hastaya dokunmayın diye uyarıyoruz herkesi.
Hareket algılandı.
Hareket algılandı dedi. Hareket algılandıysa hastamızın kalp atışları tekrardan başladığını gösterir bu bize.
Hastaya dokunmayın.
Nefesin gelip gelmediğinden emin olmak için baş çene pozisyonu verip on saniye boyunca dinliyoruz. Hastamız nefes almaya başladıysa eğer bu noktada da hemen ikinci değerlendirmemi yapıp koma pozisyonu veriyorum.